Peki hocam, cinsel ilişki gebelik döneminde düşük riskini arttırır mı? Böyle bir inanış var.
Hayır, kesinlikle yanlış bir inanış. Gebelikte cinsel ilişki ya da orgazm olmak düşükle ya da erken doğumla asla sonuçlanmaz. Ancak olur da hamilelikte bir vajinal kanamanız varsa, erkenden gelen bir e, su geldi der ya halk arasında, amniyon sıvısının bir boşalması varsa, olur da mantar ya da cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlar e, vajinal bölgede varsa, yine plasenta, biraz önce dediğim gibi normalde plasentanın e, şeyin rahmin şurasında olmasını bekleriz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eğer plasenta rahim ağzındaysa o zaman düşük riski bulunmaktadır. O yüzden de e, ne yapmak lazım?
Hı hı.
Yine e, doktorumuzla görüşmemiz lazım. Özellikle idrar yolu enfeksiyonları yine ağrıya sebebiyet verebilir, ateşe sebebiyet verebilir. Ama cinsel ilişki, yani sağlıklı bir çiftin cinsel ilişkisi düşük riski kesinlikle yaratmaz.
Evet.
Evet.
Bu inanışa yanlış olduğunun bir kere daha altını çizmiş olalım böylece.
Aynen.